Pınar'cığım bu soruya baktığımızda bitki hücresinden izole edilen bir kloroplast organeli ile ilgili hangileri söylenebilir diyor bana. Şimdi stromasında nişasta taneciklerinin rastlanır. Bunun görevi fotosentez yaparak glikoz üretmek. Şimdi burada glikoz nişasta taneciğine bitki hücresinde dönüşür. Ama bitki hücresinde nerede depo edilir diye sorarsan lökoplasta depo edilir bu. Şimdi stromasında maltoz ve selüloz bulunabilir diyor. Şimdi maltoz ve selüloz, yani bu kloroplast olduğu için hani bu maltoz ve selüloz bulunması, hani bir ünlem koyar geçerim buna ben. Belki olabilir diyebiliriz. Geçiyorum. Karotenoidler iki zar arasında bulunur. Evet, karotenoid dediğimiz bizim özellikle klorofilin soğuramadığı ışığı soğururdu. Ve güneşten gelen zararlı ışınları absorbe ederdi. Bu bilgiyi bilmemiz lazım. Normalde iki zar arasında bulunur. Bu doğrudur ama hani bunu bilmene gerek yok normalde. Yani ben burada 1'e kesinlikle yanlış diyorum. Bitki yaprağında en fazla sünger parenkimasında bulunur. Bitkinin yaprağında 3 yerde zaten fotosentez var. Sünger parenkiması, palizat parenkiması ve stomada. Ve en fazla kloroplast palizat parenkimasındadır. Üst tarafta olduğu için bu da kesinlikle yanlış. Söylenebilir diyebileceklerim o zaman. 2 ve 3'ü söylenebilir diyebilirim. O yüzden burada Edirne'yi söyleme şansım kesinlikle yoktur diyoruz. Şimdi devam ediyorum. İdrar oluşumu sırasında meydana gelen olaylarından hangileri böbreğin kabuk kısmında gerçekleşir? Hemen burada böbreğin kabuk kısmı derken ilk önce şöyle bir böbreği hatırlayalım lütfen. Şöyle böbreği hatırladığımızda Malpighi piramitleri dediğimiz piramitler vardı. Sonra buranın bir kabuk bölgesi vardı. Şöyle çizersem şu kısım, şuradaki kısım kabuk bölgesiydi. Özellikle burada böbrekte nefronlar bulunuyordu. Nefronlar şöyle C şeklinde bir yapı vardı. Bowman kapsülü, proksimal, Henle, distal ve idrar toplama kanalı. Özellikle burada şöyle bir çizgi çizmiştim. Demiştik ki burası korteks kısmıdır. Burası medulla kısmıdır böbreğin. Şimdi buna göre baktığımda Korteks kısmında gerçekleşir dediği için bakalım doku sıvısı özelliğindeki maddelerin kan basıncı ile tek yönlü hareketi. Şimdi kan basıncı ile tek yönlü hareket glomerulus kılcallarından Bowman kapsülüne gerçekleşir. O da buradaki kısımda olur. O yüzden bu kabuk bölgesinde olacaktır. Glikoz ve amino asit gibi besin monomerlerinin geri emilmesi proksimal tüpte olacaktır. Ve proksimal tüpte burayı gösterdiği için doğrudur. ADH hormonu etkisiyle suyun geri emilimi. Şimdi suyun geri emilimi dediğim için su burada kabuk bölgesinde bakıyorum şimdi su burada emilir. Şu kısımda da emilir. Burada da emilir, burada da emilir. Şimdi bakıyorum ADH hormon etkisiyle suyun geri emilimi. Hangileri böbreğin kabuk kısmında gerçekleşir? Ha şimdi 1 ve 2 kesin. Şimdi 1, 2, 3 diye aslında soruyu biraz değiştirmek lazım. Hani olaylarından hangileri sadece böbreğin kabuk kısmında olması lazım soru. Sadece böbreğin kabuk kısmında olması lazım. Aslında sorunun soruluş biçimi böyle olması gerekiyor. ADH hormonu suyun geri emilimi. Çünkü şu kısım mesela suyun geri emilimi var. Burada var. Şu kısımda var. Yine bu kısımda var. O yüzden hani suyun geri emilimi kabuk değil medullada da olacak. Sadece kabuk bölgesinde gerçekleşen olamaz tabii ki. O yüzden cevabı 1-2'den başka bir şey çıkmıyor aslında. Hani mecburiyetten 1-2 yazıyoruz aslında buraya. Soruyu da biraz değiştirmek gerekiyor gibi geldi bana. Şimdi Türkiye nüfusunun 2075 yılına kadar olan tahmini değişimi grafikte gösterilmiştir. Şimdi birey sayısına baktığım zaman şu anki var olan 2013'teki ve yavaş yavaş artmış, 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 artmış. Şimdi burası demek ki taşıma kapasitesine ulaşmış. Çevre direnci de buna bağlı olarak gidip artıyor. Ve artık birey sayısı yavaş yavaş azalmaya başlayacak. 2075 yılında. Verilen grafiğe göre hangilerinin yapılabilir diyor. 2049 yılında Türkiye popülasyonu taşıma kapasitesine ulaşacaktır diyor. Evet, 2049 yılında maksimum canlı sayısına ulaştığım için taşıma kapasitesine ulaşmışım. 2049 yılına kadar nüfus logaritmik olarak artacaktır diyor. Logaritmik. Şimdi logaritmik ne demek? Değil mi? Şimdi logaritmik kelimesi matematiksel bir terim. Her defasında katlanarak mı artıyor? Buna bakman lazım. Yani burada devamlı katlanarak artsaydı, katlanarak artmış olsaydı benim grafiğim şöyle tamamen doğrusal bir grafik olması lazımdı.
45 derecelik açıyla giden bir doğrusal grafik olması gerekirdi. Ama benim grafiğim bu şekilde gitmiyor. Artıyor ve yavaş yavaş şu şekilde azalarak devam ediyor. O yüzden ben buna logaritmik olarak artacak diyemem. Matematiksel kavramı bilmemiz lazım burada tabii. Çevre direncinin artışının en fazla olduğu yıl 2075 olacaktır. Şimdi burada çevre direnci canlı sayısı arttıkça çevre direnci artar. Canlı sayısı azaldıkça çevre direnci azalır. Bu yüzden burada en fazla çevre direncinin olduğu yıl 2049 olması lazım. 2075 değil. Bu yüzden cevabımızın yalnız 1 olması gerekir. Diğer soru. Aşağıdakilerden hangisi hipofiz bezinin üretip salgıladığı hormonların görevlerinden değildir? Evet. Bu soru çok sağlam ve güzel ve kesinlikle çıkma ihtimali çok yüksek olan harika mükemmel tarzda hazırlanmış bir soru. Böbreklerden kana suyun verilmesini sağlayan hormon, bak. Ben sana şunu söyleyeyim. Hormonları yaz. Yani daha doğrusu AYT sorularında ne biliyorsan yaz. Vaktin var. ADH hormonu. ADH hormonu ile ilgili bilgileri hatırlıyoruz. Nerede üretilirdi? Hipotalamusta üretilirdi. Hipofizin arka lobunda depo edilip salgılanırdı. Yani hipofiz bezinde üretilip salgılanmıyor. Yani buradaki ADH hipotalamusta üretiliyor. Bu yüzden burası hipofiz bezinde üretilip salgılanan bir hormonun görevi değil, hipotalamusta üretilip hipofizin arka lobunda depo edilen bir hormonun görevidir aslında. Sütün sentezinin uyarılması hangi hormon biliyor musun? Bak ben konuşmuyorum, susuyorum. Sana soruyorum şu anda soruyu. Düşünüyorsun. L, T, H. Özellikle neydi? Prolaktin. Önemli. Hipofizin ön lobundan salgılanır. Kemik uzaması zaten bunu hepimizin bilmesi lazım. Büyüme hormonumuz somatotropik hormon STH. Gamet oluşumu, bunu bilmeyen zaten kör olsun. FSH. Folikül Stimulation hormon, folikül uyarıcı. Deriye renk veren pigmentlerin sentezini artıran MSH. Buradaki FSH, LTH, MSH, STH bunların hepsi hipofizin ön lobunda üretilip salgılanan hormonlardır ama Adana değildir ki ben bunu özellikle oksitosin ve ADH'ı yüzlerce kez tekrar ettim. Şimdi şekilde görülen nodül fasulye, bezelye, baklagil gibi bitkilerin kökleriyle toprakta yaşayan rizobium bakteri arasında mutualist bir yaşam şekli. Özellikle rizobium bakterisi havadaki serbest azotu kullanabilen canlılardan bir tanesiydi. Buna göre rizobium bakteri sayesinde fasulyeye, baklagil gibi bitkiler aşağıdaki mineral... Senin ben ağzına tüküreyim. Açık ve net söylüyorum. Rizobium bakterisini özellikle ve özellikle azot döngüsünde görmüştük değil mi? Azot döngüsünde görmüştük. Yani ne yapıyordu? Havadaki serbest azotu alarak N2 gazını rizobium bakterisi alır ve toprakta kullanılabilir azot dediğimiz NO3 nitrat formuna çevirirdi. Bu nitratı da ne yapar? Bitki alır ve fotosentezle, bak fotosentezle bitki bu azotlu bir besin olan amino asiti üretirdi. Bu çok önemli bir soru. Kesinlikle ve kesinlikle kaçırmaman gereken nitelikte önemli bir soru canımın içi. Ona göre notunu alıyorsun özellikle bununla ilgili. Şimdi aşağıdaki grafikte bir hayvan popülasyonunun zamana bağlı, bak hayvan popülasyonu diyor, zamana bağlı olarak büyüme hızı diyor. Ben korkarım kardeşim, şu hız kelimesi beni çok kıllandırıyor. Gerçekten kıllandırıyor. Büyüme hızı diyor çünkü. Zaman. Şimdi zaten hız ne demek? Hız ne demek? Birim zamanda alınan yol. Ben bunu büyüme hızı yani popülasyona bunu çevirirsem birim zamanda işte popülasyondaki canlı sayısını, popülasyondaki canlı sayısı gibi düşünebilirsin. Hani artan canlı sayısı. Şimdi buna göre hangileri doğrudur? Şimdi burada büyüme hızı sıfır. Yani büyüme hızının sıfır olması hiç canlı olmadığını mı gösterir? Hayır. Ortamda mesela 100 tane canlı vardır diyelim ki. Hala 100 tanedir. Büyüme hızı sıfırdır. 100 tane canlı hala duruyor. Büyüme yok. Bak büyüme hızı artmış. Mesela ne olmuş? Şurada Ciddi bir artış var. Nedir? İşte diyelim ki 200 oldu bu. Büyüme hızı yine artmış ama biraz daha böyle sabit artıyor. Hani böyle 280 mesela diyelim. Şurada mesela sabit. Hani büyüme hızı dediği için canlı sayısı artmıyor mu? Artıyor. Ne oluyor mesela? Saniyede 10 tane artıyor. 290 oluyor, 300 oluyor, 310 oluyor. Sabit bir artış var demek oluyor. Ve N ve T'de bak dikkat et. Büyüme hızı azalıyor. Bu ne demek? Bu şu demek. Mesela saniyede 10 tane üretiyordum. Mesela saniyede artık 310 yerine 319. Bak saniyede 9 üretmeye başladım. Sonra saniyede 8 üretmeye başladım. 300 diyelim 27. Bak saniyede 8 ürettim. Saniyede 7 ürettim. 334. Saniyede 6 ürettim. 340. Ama bak dikkat edersen hani ürettiğim canlı sayısı azalıyor. Hani büyüme hızım azalıyor. Fakat canlı sayısı yine artıyor. Farkında mısın? Şimdi bunlara özellikle hani şu grafiği iyi anlamak lazım ki soruyu çözelim. Bak dikkat et, hiç öncüllere bakmadım bile. Birey sayısının en fazla olduğu evre T evresidir. Evet doğru. Bak burada artık büyüme hızı 0. Yani ne olmuştur işte diyelim burada artık 350 rakamına ulaşmıştır diyelim. Maksimum canlı sayısına ulaşmış. Birey sayısı en fazla T'dedir diyebilirim. N evresinde birey sayısı azalmaktadır. Şimdi birey sayısının azaldığı bir yer yok burada. O yüzden bunu bir kere geç. Çevre direnci M evresinde yoktur. Şimdi birey sayısının sabit bir şekilde artması çevre direncinin olmadığını göstermez. Çevre direnci yine burada artarak devam eder. Popülasyon yoğunluğunun en fazla olduğu evre L'dir. Popülasyonun yoğunluğu birim hacimdeki canlı sayısıyla belirlenebilir. Birim hacimdeki canlı sayısının maksimum olduğu yer artık T kısmıdır. Bu yüzden bunu da söyleyemem. Bundan dolayı yalnızca bir doğrudur. Özellikle AYT veya TYT'de hız kelimesi geldiğinde bir kere değil, iki kere değil, üç kere düşünmek lazım. Şimdi devam ediyorum. Şöyle. Aşağıdaki eşeyli üremeyle çoğalan elma bitkisinde bazı bölümler gösterilmiştir. Buna göre bu ağacın kök hücrelerinin genetik yapısıyla aynı genetik yapıya sahip kısımları aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi baktığımda bu elma yani meyve. Şimdi bu meyveye baktığım zaman bu meyve nereden oluşacak? Yumur, Yumurtalıktan. Şöyle yumurtalık yazalım. Yani bu bitkinin kendi genetik yapısından oluşacak. Yani kök hücrelerindeki genetik yapısıyla aynı genetik yapıya sahip kısımlar dediği için ben burada meyve direktmen bu bitkinin kendi yumurtalığından oluştuğu için yumurtalıktaki genetik yapı neyse kökteki genetik yapı da aynıdır. O yüzden burası aynı. Endosperm dediğim zaman burası 3N kromozomlu. Güzel kardeşim, 3N kromozomun 2 tanesi polar çekirdek. Bir tanesi sperm. Yani 2 tanesi dişiden, bir tanesi erkekten gelmiştir, değil mi? O yüzden şimdi bir de burada hani iki tane dişi bir tane erkekten gelmiş, mayoz bölünme var. Hani döllenme var. Yani bir çeşitlilik var. Diyelim ki bu bitki kendini bile döllemiş olsa, endospermin genetik yapısı bu bitkinin kendi öz genetik yapısından farklı olmak zorundadır. Embriyo için de aynı şey geçerlidir. Çünkü 2N kromozomludur. Bir tane spermle bir tane yumurta döllenmiştir. Şimdi bu bitki, örnek veriyorum, diyelim ki hermafrodit, yani kendi kendini dölleyebilme özelliğine sahip bir bitki olsun. Kendi kendini bile dölleyebilir olsa yine sperm mayoz, yumurta mayoz bölünmeyle meydana gelecek ve döllenme olayıyla beraber genetik yapı karışacağı için yine kendi kök hücresindeki genetik yapıya benzemez. Yani sen şimdi kendinden düşün. Senin diyelim sperm üretme yeteneğin de olmuş olsaydı, kendi yumurtan ve kendi sperminle beraber bir çocuk meydana getirecek olsaydın, bu çocuk sana benzeyebilir miydi? Benzeyebilirdi ama benzemeyebilirdi. Mesela şöyle, sen büyük A küçük A'sın. Diyelim ki senin spermine küçük A gitti, yumurtana da küçük A gitti. Senin çocuğun ne oldu? Küçük A küçük A. Sen baskın karaktere sahipsin ama çocuğun çekinik karaktere sahip. Hermafrodit bir bireysin ama baktığın zaman sen baskın özellik taşıyorsun. Çocuğun çekinik özellik taşıyor. Yani aynı genetik yapıya sahip olmak zorunda değilsiniz. Sen büyük A küçük A'sın, çocuğun küçük A küçük A gibi. Umarım anlatabilmişimdir. Bu yüzden aynı genetik yapıya sahip olanlar ne olabilir? Meyve olabilir burada.
Bu ağacın kök hücrelerinin genetik yapısıyla aynı genetik yapıya sahip kısmına aşağı hangisi doğru verilmiştir? Haydi bakalım buyurun cenaze namazına. Ay ay. Eşeyli üreme şu olan sizi tamam. Gövde ha. Aa. Yani embriyo olmayacak, endosperm olmayacak. Tamam. Gövde, yaprak, meyve olabilir. Embriyo olmayacak, endosperm olmayacak, embriyo olmayacak. Yani cevabımız C şıkkı olabilir. Çünkü gövde, yaprak bunlar zaten mitoz bölünmeyle çoğaldığı için aynı olabilir. O yüzden C şıkkı olması lazım. Sadece şu eşeyli ürediğimiz kısım meyve ve tohum farklı bir durumdur. Yani tohum oluşumu sırasında, şuradaki tohum oluşumu sırasında eşeyli üreme gerçekleşiyor. Zaten gövde, yaprak, gövde ve yaprak oluşumu bitkinin embriyonik gelişiminde olan bir durum olduğu için cevap C şıkkı olacaktır. Şimdi aşağıdaki bazı kişilerin X hastalığı etkeniyle mücadelede falan falan bir şey demiş, anlamadım orayı. Buna göre bireylerin X hastalığına karşı tepkileri ile ilgili olarak. Şimdi bakıyorum. X hastalığına karşı aşı yaptırmış, aktif bağışıklık. X hastalığına yakalanınca serum almış. Serum aldığı için bu pasif bağışıklık. X hastalığına yakalanmadan antibiyotik almış. Yakalanmadan antibiyotik almış. Yani yakalanmadan antibiyotik alsam ne işime yarayacak? Soru işareti. X hastalığını geçirmiş ve iyileşmiş. Vay, demek geçirmiş iyileşmiş, aktif bir bağışıklığı var, antikor üretmiş. X hastalığına yakalanmadan C vitamini almış. Aynı antibiyotik gibi böyle kafada soru işareti yaratan bir kısım. Hangileri doğrudur? X hastalığına Hasan aktif, İsmail pasif bağışıktır diyor. Hasan neredesin Hasancığım? Hasan aktif, İsmail pasif. Evet, kesin doğru olan bir kısım burası. O yüzden şöyle iki tane şıkkımı eledim. Doğrudur dediği için. Enes ve Hüseyin X hastalığına karşı pasif bağışıklık kazanmıştır. Enes ve Hüseyin. Enes ve Hüseyin soru işareti. Geçiyorum. Hüsnü X hastalığına karşı aktif bağışıklık kazanmıştır. Hüsnü aktif bağışıklık kazanmıştır. Burası da doğru. Yani kaldık kime? Yine Enes ve Hüseyin'e. Şimdi bu X hastalığına karşı X hastalığının Mücadele neyi verilmiş ya? Yolları mı verilmiş? Bir şey verilmiş herhalde. Şurada bitiyor olay da. Hani mücadele yolları verildiyse, hani yakalanmadan önce antibiyotik aldıysa, yakalanmadan önce C vitamini aldıysa o zaman aktif bir bağışıklık olması lazım. Antikor üretimine mi sebep oluyor? Ne yapıyor bu? Bir şey yapmıyor ki. X hastalığına yakalanmadan antibiyotik almış. C vitamini almış. Antibiyotik üretimine sebep olmuyor. Hazır antikor da almıyor. Doğrudur. Enteresan bir soru geldi bana bu ya. İki nolu oyuncu cidden. İki nolu oyuncu çok benim kafama yatmıyor. Enes ve Hüseyin. Ne yaptınız be Enes ve Hüseyin be? Yakalanmadan antibiyotik almışım. Bakterileri yok eder antibiyotik. X hastalığı. Bu hastalığa antibiyotik neden olmuş olsa antibiyotik aldım. Aktif bağışıklık antikor üretimi demek. Antibiyotik ne alaka yani? C vitamini almış X hastalığına yakalanmadan. Ya benim iki hiç kafama yatmıyor açık söyleyeyim. Hani ben buna deniz derim. Hani aktif bağışıklık, pasif bağışıklık şudur. Hani aktif bağışıklık antikor üretecek, pasif bağışıklık antikor alacak. Hani bu sorunun cevabı ile ilgili lütfen bana bir dönüş yap ya. Ben çok merak ettim bu sorunun cevabını ama açık söyleyeyim ben Denizli derim buna. Hani kafama yatmıyor çünkü 2 numaralı kısım. Çünkü aktif ve pasif bağışıklığın tanımı belli. Bundan dolayı yatmıyor. Evet, şimdi diğer sorumuza bakalım. Bitkisel hormonların yapay olarak üretilmesi tarım ve ticari alanlarda yapay olarak üretme hangilerinde kullanılabilir? Zaten ebilir abilir diyorsa 1, 2, 3 diyeceğiz de bakalım yine. Meyvelerin olgunlaşma sürelerinin uzatılması veya kısaltılması olabilir. Yapay hormonlarla bunu yapabilirim. Olgunlaşma süresini etkileyebilirim. Gövde ve yaprak gibi vejetatif organların eşeysiz üreme için kullanılması. Eşeysiz üreme için kullanılırken ne yaparım? Hücre bölünmesini tetiklemek için hücre bölünmesinde etkili olan bir hormonu yapay olarak üretip kullanabilirim. O zaman bu da olur. Çekirdeksiz meyve üretiminin yapılması. Hani çekirdeksiz meyve üretiminin yapılması olgunlaşma kısmına girebilir. Bak çekirdeksiz meyve, olgunlaşma, etilen hormonu, hani çekirdeksiz meyve üretiminin yapılması bu kısma girebilir.
Yani ben buna Edirne derim. Bu da olabilir çünkü çekirdeksiz meyve üretimi. Hani aklıma şu geldiği için durdum. Hani poliploidi denilen bir olay var. Kromozom sayısının fazla olmasıyla alakalı ama kromozom sayısı fazla olduğu zaman zaten hormon miktarı da arttığı için çekirdeksiz meyve üretimi oluyor. Hormon miktarını etkilediği için bu yüzden cevaba E şıkkı derim ben burada. Evet, şu anda galiba sorularımız bitti zannediyorum. Evet canım, kendine çok çok iyi bak. İyi akşamlar dilerim, iyi çalışmalar.